Kolay gelsin. Şunu alacaktık ama.
Onları biz vermiyoruz abi ya burada.
Ama ben cipsi buradan aldım.
Soru vereyim de veriyorlar mı diye.
Yani.
Kıymet. Saniye baksana.
Şunu alacaktık ama.
Hayır, geçersiz maalesef.
Ama buradan aldım.
Alabilirsiniz ama bize mail gelmediği sürece bunu veremiyoruz.
Peki mail ne zaman gelecek? Ayın 31'inde son.
Bilmiyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey. Siz burada 3,5 lirayı Pepsi çıkıyor diye 4 lira 15 kuruşa cipsi satıyorsunuz. 3,5 liralık bakkalda 3,5 liraya satılan cipsi 4 lira 15 kuruş.
Ha, ben sizi yöneticiye yönlendireyim.
Tamam, yöneticiyle görüşeyim.
Ben
Ya biz buradan güvenerek ürün alıyoruz. İçinden promosyon çıkınca vermiyorsunuz.
yani
Hani Recep İvedik'in promosyonunu ben yedim der gibi saçma bir durum oluyor.
hayır.
Merhaba.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Merhaba, Ali ben.
Merhabalar. Tayfun.
Ha, buradan cips aldık. İçinden bu çıktı.
Hı hı.
Ve bunu şu anda ayın 31'inde son.
Şimdi şöyle kampanyaları bizim yani bizim belirlediğimiz bir şey değil. Merkezden belirliyorlar, sisteme tanımlıyorlar. Hani bizim elle müdahale edeceğimiz bir şey yok.
Tamam.
Mesela kapaklar vardı ya, bu Pepsi kapakları.
Tamam, biliyorum.
Ha, kapakları bir müddet yoktu. İlk çıktığında bir müddet yoktu. Sonra kapakları tanımladılar. Biz kapakları aldık 1,5 TL karşılığında ödemesini yaptık.
Tamam. Şimdi işte mail diyorum ki kampanya yaklaşık ben bunu 15 gün oldu alalı.
Bununla ilgili mail gelmedi. Heh. Hı hı.
Yani anca yolum düştü gelebildim.
Evet, doğrudur.
Ayın 31'inde son. Bildiğim kadarıyla bir ay, 2 ay falan oldu. Yani 2 aylık bir kampanya bu.
Hı hı.
Süreci olan.
Hı hı.
Ayın 31'inde son. Bugün ayın 16'sı mı ne?
Evet.
Hani ve 15 gün sonra bitiyor zaten kampanya. Ve şöyle söyleyeyim.
Haklısınız, haklısınız da.
Aynı cipsi ben bakkalımda bakıyorum 3,5 lira.
Hı hı.
Burada bakıyorum 4 lira kusur. Hani bayağı bir fark var.
Hı hı. Evet.
Oradaki bakkaldaki çıkan 330'luk Coca-Cola çıkıyor.
Pepsi.
Pepsi çıkıyor.
Hı hı.
Burada 1 litre çıkıyor diye buradan aldım.
Hı hı.
Ve yani şu anda vermiyorsunuz. Bu saçma bir durum oluyor yani. Hem yüksek satıyorsunuz hem de yani vermiyorsunuz.
Şimdi evet. Dediğim gibi benim müdahale edebileceğim bir konu olsa ben sizi hiç üzmem yani, sıkıntı değil ama hani bu şimdi şöyle, ben bunu alsam bunun bana para karşılığı yok çünkü bununla ilgili bir yazı gelmemiş ya.
Tamam, üzmek değil ama bu konuda.
Ben bunu alırsam adam diyor ki bunun diyor şeyi yok, karşılığı yok. Hani normalde ne yapıyoruz?
O zaman
Biz bunu para gibi girebiliyoruz. Sonra gelip bunu firma bizden teslim alıyor, para gibi oluyor.
tamam. Tamam, o konular sıkıntı değil.
Heh.
Ha, o konular için yasal problemi yok ama yani sizin şu anda yapmış olduğunuz tamamen milleti kandırmak.
Şu anda öyle bir durum yok.
Yani şu anda tüketiciyi siz aldatarak ticaret yapıyorsunuz. Bunu anlıyorum yani. Neyse, önemli değil. Ben bir litre Pepsi için şey yapmıyorum ama
Ya elimden.